Sonuçta bu uyuşturucunun büyük bir bölümü Türkiye'de üretilmiyor ve dünyanın başka ülkelerinden bir biçimde sizin kontrolünüzün altında olan gümrüklerden, limanlardan bir şekilde Türkiye'ye getiriyor. O yüzden bunları söylüyorum. Dün gazetelerde bir haber yapılmış. Terörle mücadele ve vazife kahramanları Şehit ve Gazi Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Diyarbakır Şube Başkanı 50 kilogram uyuşturucuyla yakalanmış. Şimdi lafa gelince, ada gelince vatan, millet, şehit, gazi, terörle mücadele, gerçek hayatta uyuşturucuyla ticaret. Memleketin en vahim durumu maalesef böyle.
Ferdi olabilir yani Allah'ın aşkına ya. Bütün bunlar.
Bunlar hepsi sizi, ben İsmail Bey, bunlar hepsinin bürokratlarınızla ilişkilerini, kamu yöneticileriyle ilişkilerini sayabilirim.
Ferdileri kabul ettim ben.
Mesele o değil.
Gazileri, şehitleri hepsini bundan beraber yani
Sorun şu. Gidin Diyarbakır ailelerinin yanında bu insanları görürsünüz. Sorun şu İsmail Bey, kamu bir biçimde bu insanlara yol veriyor olmalı ki bu kadar pervasız biçimde bu işleri yapabiliyorlar.
töhmet altında bırakmak doğru bir şey değil. Öyle bir şey yok. Yanlış o. Yanlış.
Yoksa başka bir sorun değil.
Yanlış.
Ama mesele o. Başka bir tane örnek.
Ferdi kusurlar olabilir.
Bakın 4.9 ton uyuşturucu. 3 Nisan 2020 tarihinde Kolombiya'nın Buenaventura limanında 4.9 ton kokain ele geçirilmişti. Kokainin İstanbul'a gönderilmek üzereyken ele geçirildiği açıklanmıştı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü 16 ay sonra bu geminin getirileceği malın alıcısı olduğu söylenen şirketin sahibini gözaltına aldı. Ondan sonrası ne olduğunu bilmiyoruz. Serbest bırakılmış bile olabilir. Böyle bir uyuşturucuyla mücadele olabilir mi? Piyasa değeri 265 milyon dolar olan bir uyuşturucudan bahsediyoruz. 7,5 milyar TL. Böyle bir uyuşturucu ticareti.
Ya Avrupa'da yakalananın iki katı ülkede yakalanıyor.
Mesele şu. <coughs>
Bir şey mi olabilir ya Allah'ım?
Mesele şu. Şimdi defalarca söyledik. Bakın Sayın Bakan, yani Türkiye'de gerçekten limanlar kevgire dönmüş olmasa, gümrük kontrolleri bu kadar zayıf olmasa, Latin Amerika'dan 8.000 kilometre öteden bütün Atlas Okyanusu'nu geçtikten sonra bütün Akdeniz'i, Akdeniz'deki bütün ülkelerin bütün limanlarını geçip Türkiye'deki limanlara getirip Türkiye'deki limanlar üzerinden uyuşturucu pazarlanmış olmazdı. Bu Türkiye için yeni bir şey. Yoksa herkes Afganistan üzerinden, Pakistan üzerinden, İran üzerinden bir uyuşturucu rotası olduğunu bunu biliyor ve bununla mücadele edilmesi de mümkündür. Fakat şimdi yeni bir şey yaşanıyor. Orta Doğu'ya pazarlanacak, Avrupa'ya pazarlanacak. Latin Amerika'nın uyuşturucu maalesef Türkiye'ye geliyor ve maalesef Türkiye üzerinden dünya pazarlarına gönderiliyor. Şimdi <clears throat> Bu şöyle önemli. Hepimiz açısından çok önemli Sayın Bakan. Yani şimdi bakın bu emin olun. Yani şöyle bir şey yanlış anlaşılmasın. Ben hükümetin her düzeyde uyuşturucuyla mücadele etmesini savunuyorum. Her düzeyde. Emniyet Müdürlüğü'nün her düzeyde uyuşturucuyla, yani üreteniyle, satanıyla, pazarlayanıyla herkesle mücadele etmesi gerektiğini savunan birisiyiz. Fakat sorun şu, bu ülkede uyuşturucu, bakın bırakın üniversiteleri, bırakın liseleri, ilköğretim kurumlarının, ortaokulların bahçesine kadar yayılmış durumda. Şimdi aile mefhumunun en güçlü olduğu kentlerden bir tanesinin milletvekiliyim ben. Ben Batman milletvekiliyim ya. Emin olun, bakın hep beraber buradaki bakanlığın bürokratlarıyla, milletvekilleriyle buradan çıkıp Batman'a gidelim. Herhangi bir sokakta, herhangi bir yurttaşla konuşalım. Batman'ın en büyük sorunları ne diyelim? Emin olun bu sorunlardan başında, en büyük sorunların başında uyuşturucu kullanılması meselesi geliyor. Gençlerin, çocukların en büyük sorunlarından birisi ve bu sadece Batman'a dair bir sorun değil. Anadolu kentlerinin, yani hani muhafazakar denilen, aile yapısının en güçlü olduğu söylenen kentlerin en büyük sorunları arasında uyuşturucu geliyor. Uyuşturucu sadece büyük şehirlerde yaşanan bir sorun değil. Öyle zenginlerin, elitlerin kullandığı falan bir şey değil. Gerçekten bu haplarla, maplarla, başka şeylerle bu ülkenin geleceği, çocuklarımızın geleceği çalınıyor. Dolayısıyla limanların, gümrüklerin başındaki kişi olarak bu konuya özel bir hassasiyet göstermeniz gerekir. Şimdi şöyle bir şey söyleniyor. Biz anlatıyoruz bütün bunları. Hükümet diyor ki demek ki yakalanıyorlarmış. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi adına konuşanlar. Demek ki bunlara karşı operasyon yapılıyormuş. Bakın mesele şu. Türkiye dünyanın uyuşturucu trafiğinin merkezi haline gelmiş durumda. Yani şimdi mücadele eden gerçekten dünyadaki, Kolombiya'daki, Peru'daki, bilmem Venezuela'daki veya dünyanın başka yerindeki bir ülke gerçekten Türkiye'nin samimi biçimde uyuşturucuyla mücadele ettiğini düşünse, bu konuda gerçekten önleyici tedbirleri en üst düzeyde aldığını bilse, 8.000 kilometre bütün Akdeniz'i dolaşarak Türkiye üzerinden uyuşturucuyu pazarlamak isteyebilir mi? Demek ki kamu otoritesinin bu konuda zaafı var. Kamu otoritesinin tamamı için söylemiyorum ama içinden birileri bu işe aracılık ediyor. Ben pek çok örnek sayabilirim. Yani nasıl emniyet görevlilerinin araçlarından, nasıl askeri araçların içerisinden uyuşturucu yakalandığını, operasyon yapıldığının pek çok örneği var. Bunların hepsi gazete haberlerinde yer aldı. Ama mesele şu, önce ülkeye girişinin engellenmesi lazım. Ülkeye girişinin engellenmesinin yolu da gümrüklerin ve limanların gerçek anlamda kontrol altında tutulması olduğunu düşünüyoruz. Şimdi <clears throat> Şu bir başka şey daha. Şimdi bu söylediğimi teyit etmesi açısından. Şimdi hani diyorlar ya biz buna karşıyız, mücadele ediyoruz. Hatta sorsanız diyecek ki bilmem hangi örgütler falan onlar yapıyor. Onların sorunu.
Onları da söyleyelim.
Sanki kontrol, tabii onların sorunu.
Onları da söyle. O yapan örgütleri de söyleyin.
Söyleyin yani, ben söyleyeyim yani kontrol sizin elinizde, onun için söyleyeyim. Başka bir şey söyleyeyim. Bakın bu uyuşturucu sadece uyuşturucunun kendisi gelmiyor bu ülkeye. Uyuşturucu baronlarının da üssü haline geldi bu ülke. Gerçekten bu ülke bunu hak etmiyor. Dünyanın neresinde uyuşturucu baronu varsa bir şekilde ya ölünce ya da işte bu mafya arasındaki çatışma nedeniyle öldürülünce biz haberdar oluyoruz. Bunların hepsinin de üssü haline gelmiş durumda. Yani sadece Türkiye uyuşturucu ticaretinin merkezlerinden biri haline gelmedi. Aynı zamanda bu uyuşturucu ticaretinin başındaki baronlar da kendi ülkelerinde yaşamak yerine Türkiye'de daha iyi koşullarda yaşayacaklarını düşünüyor olmalılar ki Türkiye'de güvenlik görevlilerinin en üst düzeyde onlara yönelik herhangi bir operasyon yapmayacağını düşünüyor olmalılar ki bu kadar rahat gelip bu ülkede yaşayabiliyorlar. Bu büyük bir sorun. Bu hepimizin sorunu. Sadece hükümetin sorunu değil ama hükümetin bizden farklı olarak bir sorumluluğu var. Hepimizin sorunu fakat hükümetin sorumluluğu var. Dolayısıyla bu konuda almadığınız her önlem, ülkeye giren her kilogram, her gram, her ton uyuşturucunun birinci derecede sorumluluğuna ortaksınız.